Şimdi bakın bir anneyi getireceğiz ekranlarınıza. Zaten fotoğrafı arkamda, altmış dört yaşında. Hayırsız iki evlada sahip. Neden hayırsız biliyor musunuz? Çünkü ikisi de uyuşturucu bağımlısı. Bu kez ne yaptılar? Zaten kadına doğdukları andan itibaren zarar veriyorlarmış. Ve bu kez de biri dışarıdaki otomobili yakmaya çalışırken, kundaklamaya çalışırken diğeri de inanamayacaksınız annesini, öz annesini diri diri yakmaya kalkıştı.
Biraz daha yaşamak istiyorum. Bunların yerinde yana yana.
Bu annenin yaşadıklarını anlatmaya kelimeler yetmez. Özoğlu üzerine benzin döküp onu diri diri yakmak istedi.
Buralarıma palta vurdu, kollarıma palta. Açsam göstersem göremezsin. Kadın sığınma evlerine git görürsünüz, orada çekileyim.
Mecbure Yaşar altmış dört yaşında ama o bu yaşında rahat edeceği yerde evlat çilesi çekiyor. Madde bağımlısı oğlu Yasin uyuşturucu alabilmek için evin önünde duran arabayı satmak istedi.
Bu evi bile satsan uyuşturucuya yeter mi oğlum? Bak kulağıma cihaz alamıyorum annem ya.
Evde tartışma çıktı. Yasin arabayı satamayınca üzerine benzin döküp ateşe verdi. Öfkesi bu kadarla da dinmemişti. İkinci hedefi de yolda yürürken gördüğü annesi oldu. Annesinin de üzerine benzin döktü, tam çakmağı ateşleyecekti ki kardeşi yetişti.
Yasin annem kurban olayım ne istiyorsan dedim vereyim yapayım. Yakma bebeğim dedi. Geldi benzini baştan aşağı döktü. Çakmağı yakakan çocuk koştu geldi.
Zavallı kadının yardımına diğer oğlu koştu. Oğlunun elinden kurtulan talihsiz anne düşe kalka gittiği komşularına sığındı. Oğulları ise tekme tokat kavgaya tutuştu.
Ben üç kere yere düştüm, kaçamadım. Gücüm yok, ayak hiç. Düştüm, süründüm, düştüm. Ondan sonra arabayı yaktı. Komşunun arabaya gitti, onun kenarına dökmüş, orayı yakmış.
Komşunun aracını da ateşe veren Yasin gözaltına alındı ama talihsiz kadının çilesi bu kadar değil.
Evi de Ümit diyeyim bir oğlum var, o yaktı. Yukarıda Yasin yaktı.
Bu olaydan iki gün önce de diğer oğlu evin alt katını ateşe verdi. Mecbure Yaşar kadın sığınma evinde kalıyordu. Komşularının aramasıyla eve geldi ama karşılaştığı tablo işte böyleydi.
Biraz acısınlar ya, bu nasıl bir evlat ya? Biz bunları niye büyüttük annem ya?
Gözü yaşlı anne huzurlu bir hayat için yardım istiyor.
O annenin gözyaşına kurban olsunlar. Onların da bir an önce rehabilite edilmesi gerekiyor.